Öncelikle bu videoyu izliyorsanız ya endeks çok düştü diye bu fiyatlardan borsaya girmeyi düşünüyorsunuz. Ya da endeks 4500'lere kadar düştü zaten. Bu fiyatlardan aşağı daha düşmez ya da düşse düşse en fazla 4500'lere düşer diye borsaya girdiniz. Ama endeks aşağı düşüyor. Veyahut bir sene öncesinde daha endeks 2500 seviyelerindeyken girdiniz ama şu anda da bir yıl boyunca yükselişin ardından hala daha yükselmesini bekliyorsunuz enflasyon yüksek olduğu için. Her ne sebeple izliyorsanız izleyin bu videoyu. Bu videoda aradığınız cevapları bulacaksınız. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle şurada endeks 3 Ocak'ta bir zirvesini gördükten sonra düşüş trendine girmiş. Hemen önce onu bir yazalım. 3 Ocak diye. Tarihimizi belirleyelim. Pardon, şunu büyük harflerle yazalım. 3 Ocak. Bu bizim zirve tarihimiz. Biz ayın kaçı bugün? 20 Mart. Yani yaklaşık 3,5-4 aya tekabül edecek neredeyse Nisan'ın 3'ünde. Şimdi öncelikle bir şurada kendine yer edinmiş dipleri, yani buradaki dipleri, yani şuradaki dipleri tutmuş. Bir de en düştüğü yer, en aşağı düştüğü yer şuradaki, yani buradaki dipler. Buradan aşağısını şu an için görmedi. Hatta bu dipleri de tam olarak görmemiş. Yani o yüzden ilk etapta ilk seviyemiz şu diplerin olduğu yer olduğunu söyleyebiliriz. Yani 4476 ya da 4442. O yüzden buraya bir not alacağım. 4442. Burası aşağıda görebileceğimiz seviye. Bir daha görürsek eğer. Çünkü 200 günlük 100 günlük ortalama var burada. Neredeyse 100 günlük ortalamaya da test etmeye niyetleniyor. Yani 4442'den önceki şu dipleri test etmek isteyebilir. Yani 4723'teki. Gördüğümüz gibi bakın şurada bir tepe yapmış, iki tepe, ikili tepe yapmış. Ardından tekrar aşağı devrilmiş. Bakalım düşen trendimiz bize ne söyleyecek? Şuradan bir trend alalım hemen. Bakın şurada 3 Ocak'taki tepeyi aldım. Sonra şu ikinci tepe, 23 Ocak'taki tepe. Ve ne tesadüftür ki bakın şurada 17 Mart, yani Cuma günü yaptığı zirve, yani tepe kesişti. Yani bunun için öncelikle diyebiliriz ki 5279 Direncimiz. İlk direncimiz. Bunu kırması lazım. Zaten burada şöyle bir durum var. Az önce videonun başında dedim ya. Daha da düştü. Zaten 4500, 4400'lere geldi. Buradan daha da düşmez, ortalamaların üzerine çıktı diye insanları kandırıp bakın şurada direncin üstüne, yani düşüş trendinin üstüne çıkarmışlar. Burada bir boğa tuzağıyla yukarı gidiyor gibi burada insanları mallandırmışlar gene. Düşüş bitti diyerek. Sonra tekrar aşağı. Sonra tekrar bir daha dirence doğru yukarı çıkarmışlar endeksi. Ardından tekrar aşağı. Yani çok bariz bir boğa tuzağı. Öncelikle 5279'u kırması lazım. Üstüne çıkması lazım. Buradaki gibi de oyalanıp aşağı gitmemesi lazım. Hatta burayı kırdıktan sonra buraya çarpıyorsa bile ardından yukarı zıplaması lazım ki bu tekrar yeni zirvelere gidecek diyebilelim. O yüzden şu anda endeksin uçacak, kaçacak bir hali yok. Yani 5279 olmaz da bu 5300 olur. 5300'den döner. Yani şu an için zaten şu anda o 3 Ocak'tan beri düşüşte. Seçim dönemine şurada 1-2 ay kaldı. Yatay devam eder bu aralıkta. Şimdi bir trend çizelim. Şuradan bir saniye uzun süreli trend almaya çalışacağım. Burada trend de zaten belli ediyor biraz kendine. 3 aşağı 5 yukarı. Bak şu 4442 dediğim dip seviyeleri bizim trendimiz. Destek kanalı. Bakın şurada 100 günlük ortalamaya geliyor zaten. 4811. Bunu da yazacağım. 4811'de kırılmaması lazım. Eğer 4811 TL seviyeleri kırılırsa bu muhtemelen şuradaki dipleri, hele ki birkaç gün kapanış yapıyorsa atıyorum 4800 olur, 4700 olur. Yani buraya direnç haline, desteği direnç haline getiriyorsa şu aşağı girip düşüp şu desteği, şu çizdiğim şu desteği dirence çeviriyorsa o zaman buradaki dipleri kontrol etmek isteyebilir büyük olasılıkla. Zaten bana kalırsa eğer ki şu desteği aşağı kırıyorsa, 4811 desteğini aşağı ve kapanış yapıyorsa zaten aşağıda gelebileceği seviyeleri, bunun da altını bekleyebilirim. Yani 200 günlük ortalamaya da gelse niye geldi demem. Yani burada stop olabilirim ben. Yani bu benim şahsi görüşüm. Başkası size stop olun demiyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi kararını kendi verir. Kârına zararına kendi katlanır.
Şimdi endeks şu anda 4800 ile 5279 arasında ama bu 4800 de zaten bana çok şey gelmiyor. Güvenilir gelmiyor. Çünkü zaten oraya az bir seviye kalmış ve zaten bunun olduğu yerde bakın daha da aşağısında neredeyse dipler var. 4736'larda. Yani bu 4811'i muhtemelen aşağı bir daha düşerse kırabilir. Hatta bakalım şuradan bir hesap makinesiyle. Şu anda kaç kapatmıştı? 4975 bölü devre kesse zaten 4500. Devre kesmediğini varsayalım. 4975 işte 4975 gene bugünkü gibi %3 yapsa zaten 4830'lara geldi. Yani dediğimiz seviyelere geldi. Gene bir %30 yapsa. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Burası kırıldı. Diyelim ki şu dipler de kırılırsa işte o zaman 200 günlük ortalamada tutmayabilir. Muhtemelen buradaki dipleri test etmek ister. Bu gider demiyorum. Olacak demiyorum. Şimdi yorumlara yazarlar. Ya 3800 olması için de endeksin bilmem ne olması lazım. Ülkenin falan filan ne olması lazım. Zaten 3800 olacak demiyorum. Olmaya da bilir. Hiç gelmeyebilir. Ama bu olasılığı göz önünde bulundurmak lazım. Olmaz olmaz dememek lazım bu işlerde sonradan üzülmemek için. Yani şuradaki diplerle, şuradaki diplerle, <laughs> şuradaki tepeyi ve şuradaki dibi kendine destek edinebilir. Edinmek isteyebilir. Eğer bu işte olmaz olmaz diyorsanız vay halinize. Bakalım bunun bir de direncini, şu desteğin direnci neymiş üst kanalı. Zaten bakın burada da şu 5279'u biraz geçmiş olsa, geçtiğini varsayalım. Gene uçup kaçmayacak üstünde kapanış yapsa da. 5580. Onu da yazıyorum. 5580. Yani endeksle ilgili söylenecek aslında çok fazla bir şey de yok. Yani seviyeleri bunlar. 5279 kırılması lazım. Kırılacak. Onun üzerine 5580. Şu anda baktığınızda açıkçası ana trendinde gidiyor gibi endeks. Şurada gene bir boğa tuzağı gibi yapmışlar. Düşürmüşler ama ana trendinde gidiyor. Ana trend desteği 4811'i kırılmaması lazım. Orası da kırılırsa şu diplerde kırıldığı an 4442 200 günlüğe doğru yol almaya başladığı an işler sarpa sarıyor demektir. Ona göre kararınızı verirsiniz. Yani ileri vadede, uzun vadede illaki yükselecektir. Belki daha da aşağılara gidip oradan dönebilir ama şu anda seviyeler bunlar. Yani yukarıyı görmek isteyenler yukarı seviyeleri bunlar. Aşağı seviyeleri bunlar. 4442'nin altını merak edenler 200 günlüğü test edebilir. Bir de şuradan Şu düşüşten geri çekilmelerine bakalım. Yüzde kaç geri almış? Zaten bakın 0.38'ine gelmiş. 0.38'i zaten 4200'ler yapıyormuş. 0.50'si 3700'ler. 200 günlük ortalama nereye geliyor? Bakın 0.38'e 200 günlük ortalama 0.38'e geliyor. O yüzden 0.38 olan 200 günlük ortalamayı da dikkate almakta fayda var. Onun seviyesi de neydi? 4182. Yani 4442'den sonra hemen 3871'e gitmez. 4442'den sonraki seviyeyi merak edenler için de 4182'dir. Bir alttaki seviyemiz. Benim endeksle ilgili şu anda söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.